O eli öpmeyecektin Kalender. Öpmeyecektin.
Boş boş konuşma. Öpmeyecektim de ne yapacaktım? Hem benim ram olduğum kurtçunun eli değil. Sultanımızın bileğidir. Bu yolda kelle vermek de vardı.
Ee, büyük sözü dinlemezsen o kelle daha çok badire atlatır Kalender. Ee, tabii atlatırsa.
Af buyur paşam. Hata ettik.
Ne o Kalender? Ferhat Paşan seni ağa edecekti.
Bilirsin paşam, benim kanım dik akar. Bazen de düşünmeden konuşurum. Ol sebepten büyüklük sende kalsın paşam. Affet.
Daha ocağa ilk geldiğinde de böyleydin. Tekine gidip hata ettikten sonra yok bilemedim paşam, yok göremedim paşam, yok düşünemedim paşam. O vakit görene, bilene, düşünene biat et aslanım.
Doğru söylersin ağam. Kurtçuya ağız açtık. Elini öptük ama o ağzın içindeki dişi göstermeyi de bildik.
Hmm.
Da bundan sonra ne ederiz bilemedim paşam.
Bilmez misin? İstemez misin?
Bilmem paşam.
Korkma, ben bilirim.
Nasıl?
Sultan Mehmet Han aslandır, kudretlidir, güçlüdür. Vakti geçeni, sözü geçmeyi istemez. Yanında da daima güçlü bir adem ister. Benim gibi. O sebepten güçlü aslanın yaşlı aslanı yemesi gerektiğini bilir.
Kurtçuyu nasıl yeriz paşam?
Orasını ben bilmem Kalender. Ama kurçuyu yersen posta senin, esbab da senin. <clears throat> Öp Kalender, öp. Doğru eli öp ki bir daha yanlış elin önünde ezilip büzülmeyesin. Öp. Hmm. Otur, otur.
Aa, acayip Ademoğlu. İyi berdar ol.